Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Arkadaşlarımız çiftlikte birçok sağlıklı sebze yetiştirdi. Şimdi hasat zamanı. Robotlar oynayıp durmayın. Lifty kasaları getiriyor.
İşte geldim. Ah.
Hayır robot, bu lahana, top değil.
Oy. <laughs>
Lifty sebzeleri taşımak için kasa getirdi. Havuçları toplayalım. Ve kırmızı pancarları. Ve lahanaları.
Lahana, kırmızı pancar, havuç.
Lifty, robotlar yoruldu.
Evet, tek başımıza bitiremeyiz. Yardım gerekli.
Lifty haklı. Bu kadar sebzeyi toplamak için biçer döver lazım. Kimde var acaba? Leo'da!
Bu parçayı çıkaralım. Hı? Hmm. Leo!
Geliyorum.
Leo biçer dövere takmak için farklı bir parça getiriyor.
<laughs>
Bu başlıkla biçer döver sebzeleri topraktan çıkartabilir.
Merhaba.
Leo ve Lea birlikte bir biçer döver yaptı.
Çiftliğe gidelim.
Kırmızı robot bu devasa aracı sürecek. Dikkat! İleride bir tünel var.
Aa, aa.
Ah!
Ne oldu? Sıkıştın mı?
Şimdi ne yapacağız?
Sanırım robotun bir fikri var. Gaza basıyor. Dur! Biçer döver çok büyük.
Merhaba, yardım lazım mı?
Merhaba Scoop. Tünel çok dar. Bu yüzden biçerdöver geçemiyor.
Tüneli genişletebilirim.
Scoop kepçesiyle tüneli büyütmek istiyor.
Dur. Tünel çok uzun. Bu çok zamanımızı alır.
Ha?
Biçer döveri tünelden çıkarmalıyız.
Scoop tüm gücüyle çekiyor. Lifty de.
Ay. Ay.
Lea, it.
Ay. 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 Ay.
İtiyorum.
Yaşasın.
Biçer döveri tünelden çıkarabildiler. Ama onu nasıl çiftliğe götürecekler? Eyvah!
He? Buldum.
Biçer döveri parçalara ayırmaları gerekiyor. Böylece küçük parçaları tünelden geçirebilirler. Farlar, camlar... Leo yapbozmuş gibi biçer döveri parçalara ayırıyor. <laughs>
Genelde parçaları birleştiriyoruz. Bunu yapabileceğimize emin misin Leo?
Elbette yapabiliriz.
Hadi parçaları alalım.
Tüm parçaları çiftliğe götürmeleri gerekiyor. Lea ve Leo parçaları kasalarında taşıyor. Lifty çatallarıyla biçer döverin gövdesini itiyor. Kırmızı robot farları taşıyor. Scoop da boşaltma borusunu almış. Mor robot arkadaşlarını gördü.
Ha?
<laughs>
Tüm parçalar burada. Onları tekrar birleştirmeliyiz. Farlar, direksiyon ve sürücü koltuğu, ön camlar, tekerler, başlık, boşaltma borusu.
Sonunda başardık.
Hadi başlayalım.
Biçer döver bütün sebzeleri toplayacak. Hazır mısın Leo?
Evet.
Başlıyoruz. Havuçlar topraktan çıkartılıyor ve doğruca Leo'nun kasasına boşaltılıyor. Kasa doldu.
Yaşasın. <laughs>
Sıra bende.
Pancarlar Lea'nın kasasına düşüyor.
Vay! Kocaman bir sebze yığını. Ve bir tane daha.
Havuç, pancar ve lahana.
Hasat bitti. Gidip oynayalım.
İyi fikir Scoop.
Ay, ay.